Merhabalar. Ben Kırıkkale Üniversitesi Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Teknolojileri Bölümü Bilgisayar Programcılığı Uzaktan Öğretim Öğretim Programı iki bin yedi iki bin bir dört numaralı Namık Mehmetbeyliyim. Bugünkü videoda mikro denetleyiciler dersinin yani bunun ek sınavını ödevini yapıyorum. Bu da üçüncü videosu olacak. Bunun Arduino ile Micro Tinker, Arduino Micro TinkerCad L C D Display ve digitalRead Button'ın yapılmasını göreceğiz hep birlikte. İsterseniz hemen video, videoya giriş yapıyorum. Evet, e, şu anda ekranda gördüğünüz üzere e, bu e, bu e, şey e, hocanın e, şey hazır olarak attığı bir çalışma. E, burada e, L C D ekran gözüküyor ekranda. Bir tarafta Arduino var. E, bir tarafta e, özel bir e, e, breadboard, e, breadboard var. E, bununla devreleri birbirine bağlıyoruz. Aynı zamanda da burada e, e, potansiyometre var. Bu e, iki direnç arasında sürekli gidip gelecek. Bu, burada ayarlamalar yapacak. sıfır ile beş arasındaki direnç e, ile ilgili şey olacak. Bir de e, şey sıradan normal e, bir direncimiz olacak burada. E, bunun hoca fazla vakit alacağını söyledi. O yüzden e, e, yani hazır versiyonunu ya, e, hoca herkese gösterdi de e, ben e, e, yani onu bir türlü kopyalayamadım. O yüzden hepsini tek tek kendi elimle yaptım. Yani birebir olması için e, en ince e, çabayı gösterdim. E, bugünkü videoda e, bunun üzerine olacak. E, burada e, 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 kod kısmına incelersek eğer, yani e, burada e, diyelim ki e, bu e, D üç kaça bağlı falan, beşe bağlı. Bunun da kod halinde burada yazılmış olduğunu falan görebiliriz. Ondan sonra e, yani burada e, bu e, şeyin e, L C D'nin e, ekranın farklı çeşitleri var. En fazla bulunan çeşidi ise on altı iki e, falan. E, e, bu, burada da bunları görüyoruz.
E, burada e, delay denen kısım e, iki saniye falan, iki mili, milisaniye beklenmesi gerektiğini, yani iki saniye e, falan e, bek-, beklediğini falan gösteriyor. E, bu da e, yani bugünkü yazacağımız genel kodların bir özeti iş-, ha-, halinde. E, bir de ne diyecektim başka? E, evet, e, yani şu, e, potansiyometre, e, ekran parlaklığı için kullandığımız, e, bir alet olacak. E, aynı zamanda şey, e, burada, e, diyelim ki kaça bağladık bunu? D, e, D dörde bağladık, D beşe bağladık. Burada hepsi, e, tabii ki yazıyor. E, e, bu, bunun karşılığını burada görebiliyoruz. E, diyelim ki bu D dörde bağladı. D dört kaç? beş. Burada hepsi yazıyor. D, e, D dört beş. Ondan sonra, e, D beş, e, altı falan diye. Hatta bak-, bakalım isterseniz. D beş, e, bu turkuazı takip edersek, e, D beş dört. Bakalım. Aynen burada olduğu gibi birbirine denk geldiğini göreceğiz. Evet, şey, bu potansiyometreye gelince bunun üç tane ucu var. Bunun bir, bir ucunu sıfıra, diğer ucunu beşe, beşe bağlı, beş voltaja bağlı gelecek şekilde bağlıyoruz. Ortasındaki ucu da sıfır ile beş arasında herhangi bir rakama denk gelecek şey, voltaja denk gelecek şekilde bağlayabiliyoruz. Evet, devam ediyoruz. Normalde e, e, buraya bir kod yaz, yazılmam gerekiyor. E, bu yazdığım kod, e, kodu çalıştırdığım zaman karşı tarafta mesaj gelecek. E, bu mesajda da nasıl diyeyim? Şurada, bir dakika. Şurada e, L C D, e, şurada yazdığım kod var ya, bir dakika. Namık M L C D Display. Şurada sola doğru gitmesi gerekiyor bu kodun. Şu anda çalıştırmayı deniyorum. İşte ilk çalıştırdığım zaman e, aslında bu kod hocada işe yarıyor ama e, burada yazınca işe yaramıyor. Sistemde bir sorun var galiba. Yani normalde her şey olması gerektiği yerde ama bir e, hata veriyor. Yani bunu silmeyi denediğim zaman bir deneyeyim önce. E, sileyim de.
Şimdi e, bu kod, bu e, parantezi silip şöyle devam ettiğim zaman bir defa çalışıyor. Yani simülasyon çalışıyor. Ama bu defa burada yazı çıkmıyor. Ve, e, her şey kablolar dahil her şeyin doğru düzgün yerleştiğine eminim. Yani bir sürü kez kontrol ettim. Her şey yerli yerinde. Yani simülasyonda büyük ihtimalle sıkıntı var şu an. Ee, onun dışında her şey yerli yerinde. Ee, o yüzden bu kısmı şimdilik geçeceğim. Ama normalde e, buradan yazı çıkması gerekiyor sola doğru. Benim yazdığım e, Namık M S Display kodunun şuradan sola doğru on karakter kayması gerekiyor normalde. Evet. Ee, şimdi hoca burada e, nasıl kopya yapılması gerektiğini falan anlattı. Ama ben zaten bunun daha önceden kopyasını yaptığımdan e, kopyayla direkt uğraşmıyorum. Buraya e, bu çalışmanın yeni adını yazacağım. Hı. E, e, Namık M S D dijital dijital tal read buton deyip kaydettim. Yeni adı bu oldu böylece. Ee, burada ne yapacağız? Ee, önce bir buton oluşturacağız. Şimdi buton burada oluşmuş vaziyette. Ee, bu, bu butonun bir tane ucu e, sıfıra gidecek. Yani soldaki diyelim ucu sıfıra gidecek. Sağdaki ucu e, beşe, beş voltaja gidecek. Ortadaki ucuyla da çıkış arayacağız. E, şimdi ben bunu hemen e, bağlıyorum. E, bir tanesini bağladım.
Diğerini de bağladım. Ee, şimdi e, bir fark oluşsun diye e, şuna e, e, siyah, buna da kırmızı diyorum. Şimdi e, e, ne olacak? E, şimdi bir de düğmemiz var. Evet, düğmemiz var. Şuraya basınca bak. Burada böyle bir nokta var. Şimdi bu düğmeyi e, oluşturduk ya. Burada e, simülasyonu başlatır başlatmaz buna tıklayınca sağa gidiyor. Yine tıklayınca sola gidiyor. Biz şu anda e, sağda olmasını sağlıyoruz ki beş volt git, gitsin. Daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra e, bir dakika şunu bir koyayım da. Tamam. Daha sonra e, boş bir e, şey akım ak-, e, arıyoruz. Bir, ha, şurada bir altı var zaten. E, bu altıyı kullanacağız. Şimdi burada asıl amaç bunu e, ucu Arduino ile okumasını sağlamak. E, yani e, bu e, ne yapıyorum önce? İlk önce bu e, dediğim az önce dediğim gibi boş bir şey buluyorum. Ş-, e, boş bir kısım buluyorum. Buradan e, D altıyı kullanacağız az önce dediğimiz gibi. Buradan şeyi çekiyorum ve e, bunu getirip buraya bağlıyorum. Bir de karışmasın diye bunu pembe yapıyorum. Ee, diğerleriyle böylece karışmayacak. Evet. Ee, gördüğümüz gibi bu altı nolu koddan ya bir ya da sıfır volt e, enerji gelecek buraya. Şimdi e, bunun pin kodunu bilmemiz gerekiyor. Kod kısmına da yazdığımızda bunu e, o yüzden e, altı olarak kullanıyoruz input olarak. E, dijital read'de de e, yazdığımız zaman void loop'ta bu altı şeyini yine kullanıyoruz. Böylece burada amaç yani bu, bu altı nolu şeyi ko-, e, burada buton olarak tanımlamak. Bu kodların e, e, anlamı bu. Buton açıksa demek.
E, ışık da aç, açıktır falan. E, burada L C D set cursor'e sıfır ya da bir gelecek. Ve, e, e, sistem aktif mesajı çıkacak. Yani bu eğer aktifse, değilse ışık kapalı olacak ve sıfır bir, e, şey, e, olmayacak ve sistem beklemede yazısı çıkacak. Evet. Şimdi, e, bu, e, yazılan, e, şeyin, e, çalışıp çalışmadığını nasıl anlayacağız? Yani burada her şey, e, yazıldı. Yani burada, e, e, açılması gerektiğinde ya da açılmaması gerektiğinde, e, neler yazılması gerektiği, e, sıfır bir olan kod, e, ha-, yani sistemde hangi şeylerin çıkması gerektiği hepsi yazıldı. E, peki burada başka ne, ne eklememiz gerekecek şimdi? E, bunu, e, şimdi, e, öğrenmek için ilk önce test ediyoruz simülasyonu. Simülasyonu test ediyoruz. Simülasyon gördüğünüz gibi çalışıyor. Ama, e, yani, e, sistemde bozukluk olduğu için normalde, e, sola doğru kayması gereken yazılar şuraya çıkmıyor. Ama normalde kodla, e, bu, e, çıkan çıkacak yazıların normalde çıkması gerekiyor. Çıkacak yazıların, e, arasındaki ne kadar, e, boşluk bırakılması gerektiğini falan detayları hepsini buradan ayarlayabiliyoruz. E, ondan sonra, e, şimdi, e, bunun peki açılıp açılmadığını nasıl anlayacağız? Yani diyelim ki, e, şey, e, bunu koyduk ama bunun, e, çalışıp çalışmadığını anla-, sistemin çalışıp çalışmadığını nasıl anlayacağız? Bunu anlamak için, e, e, hemen basit bir, e, L E D kullanıyoruz. E, yani L E D'i burada hazır tutuyoruz. Diyelim ki L E D'in şimdi bir ucunu bir dirence bağladık. Evet, bir ucunu dirence bağladık. Şimdi şuradan ayarlayayım da. Evet. Ee, diğer ucunu da şu katota bağlıyoruz. Şimdi, e, anahtar, e, bağlı kısmını da, e, boş bir yere bağlamamız gerekecek. O da neresi olacak? Bir dakika. O da şunu hemen yapalım. O da yediye bağlayacağız. Tamam, bağlandı.
Şimdi e, bunu bağladıktan sonra e, sistem aktif olmadığını, yani e, bu ışın yan sönmesine göre anlayabiliyoruz. Simülasyonu tekrar başlatalım. Evet, e, normalde bunun yanıp sönmesi gerekiyor. Bunun yanıp sönmesine göre anlayabiliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bunu da dirence bağladık. Çalışıp çalışmadığını bu şekilde öğrenebiliyoruz. Böylece e, L C D Digital Read Button üçüncü videosuna sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçi e, yazı çıkmadı. E, yani sistemde kaynaklı bir bozukluk var ama kesinlikle bende bir bozukluk yok. Çünkü her şeyi kontrol ettim. Bütün devreler olması gerektiği yerde. Yani büyük ihtimalle şu anda site bir belki bir, bir e, overloading yaşıyordur. O yüzden e, yazı çıkmıyor ama normalde çıkması gerekiyor. E, bu, bu ışığın da normalde sönmesi gerekiyor. Direnci de yerinde bağladık. Yani e, katotu e, e, olması gereken yere, e, anotu da e, şey e, Arduino'da olması gereken e, noktaya bağladık. E, normalde e, çalışması gerekiyor. E, ama yani şansımıza denk gelmemiş. Onun, onun dışında çalışıyor. Yani normalde bunun çalışması gerekiyor. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, e, aydınlatıcı bir e, çalışma olmuştur. Hocama, hocalarıma teşekkür ederim. E, desteklerini esirgemediler. Güzel bir video yapmam için destekte bulundular. E, hayırlı akşamlar diyorum. E, kendinize iyi bakın.